Yavrularım, hayırlı günleriniz olsun. Yine Allah'ım kavuşturdu. Elhamdülillah. Sonsuz şükürler olsun o Allah'ıma. Ya Rabbim, nasılsınız yavrularım? İnşallah dualarımın yüzü gözü hürmetine sağlıklı, sıhhatli, muhakkak iyisinizdir. İnşallah ömür boyu da böyle sağlıklı, sıhhatli hepinize hayırlı ömür versin yavrularım benim. Gömbemi demiştiniz ya yavrularım. Gömbemi bak bunu dört katından da yaparsınız. Çiğli gömbeyi bak çiğ, çiğ yapmayı biliyorum çiğ yavrum. Nasıl yaptığımı biliyorum. Bak isterseniz size ben çiğin nasıl yapıldığını da söyleyeyim. Ne kadar işte en aşağı zaten beş kilo bir süt olacak. En aşağı. Eğer bir kilo sütünden de olsa aha şu kadar olur çıkar yavrularım. Beş kilo süt, onu da ben almadım da etmedim de yavrularım. Bu sütü ne yapacaksınız? Çiğ süt. Atacaksınız kenara, dolaba falan koyma. Sıcak işte odanızın bir köşesine koy. O iki günde falan eşkir. Eşkidiğin zaman böyle dibine çöküyor, o sütün lor yeri çöküyor. Üstüne yemyeşil göl su, suyu çıkıyor. Onu da öyle olduktan sonra bir güzelce bez torbaya, beyaz bez torbaya boşaltın. Onu güzelce süzün. Bir herhangi lavabonun üstüne herhangi bir yere şöylece asın. O süzülür kendiliğinden kupkuru olur. Ondan sonra şöyle ağzını bükün melek kuzularım benim, üstünü baskılar. Baskıladıktan sonra suyu bitiyor ya, onu herhangi bir saklama kabı da olur, her şey de olur yavrularım. Ona kon. Zeytinyağını üstüne şöyle dökün. Tuz da kon. Onu güzelce harman edin. Böyle karıştırın güzelce yavrularım. Buz gibi olduktan sonra da dolabınıza kon. O çiği kullanırsınız. Gider gelir, gelir kullanırsınız yavrularım benim. Ben şimdi bu çiğe oyalanmayayım diye ben size çiğin yerine, çiğli gömbene yerine cevizli gömbe yaptım. Bak açıkça söylüyor Müfide teyzeniz. Gözünüzü sever yavrularım. Adam boyunuzu severim ben sizi. Bir de gömbeye bir yavrum demiş ki yorumlarınızı hep okuyorum ya yavrum. Müfide teyze tuz koymadın mı? Koymam mı? Bak çekimlerimde tuz koyduğum da gözüküyor. Tuzu unun üstüne koyuyor. Bak iyice demek ki çoluk çocuk var ya, başınızı o tarafa çevirirken benim tuz koyduğumu hadi yallah görmüyorsunuz. <laughs> Ben ne diyeyim ne işleyeyim ben size. Neyse ki çekimlerinde tuz koyduğum belli, biliyor musun? Tuzsuz olan hiçbir hamur kendini böyle kabartmaz. Böyle şey olur. Açılması bile zor olur yavrum tuzsuz hamurun. Ha, gözünüzü sever Müfide teyzeniz. Onu bak şimdi çiğli yaparsanız Benim bu yaptığım kömbe altılı ya yavrum. Siz onu dörtlü yapın. Her açtığınız yere güzelce çiğ sürün. Hani çiğin içine de yağ koydunuz ya. Böyle süreceğiniz zaman yağlı olacak. Tekrar yağ hamura dökme. Çiğin üstüne yağını koy. Ondan sonra o yağıyla beraber, tuzu da var içinde. O yağıyla beraber her tarafına dört katına da sürün. Onu aynı benim ettiğim gibi, bu katladığım gibi isterseniz üst üstüne dört katı kon, dört katından böylece aynı katmer gibi her katına da katladıkça yine çiğ sürün. Böylece de yavrum kara haline getirin. Eğer bunu yapmazsanız da her birini teker teker benim yaptığım gibi kare kare edin, iç içine iç içine kon, dört katını bir kenara kon, dinlensin. Bak ben size tek tek anlatıyorum. Gözünü seven Müfide teyzeniz. <clears throat> Ben nasıl biliyorsam ediyorsam sizin de hep öğrenmenizi istiyorum. Değil mi yavrularım benim? Tek tek bak anlatıyorum. Ondan sonra da yavrularım kat katı açın ki de istediğiniz kalınlıkta fırına da yüz seksen derecelik fırına da kon. O pişsin. İşte bu. Bu çiğli kömbe oluyor, tamam mı? Yavrularım bak bir de tamam bunu size anlattım güzel güzel. Şimdi de yavrum Allah'ıma dua edek bolca. Şu yangınları, sel felaketlerini, bütün başımızda dolanan o felaketleri Allah'ım başımızdan alsın yavrularım. Bolca dua edek. Yavrularımızın, torunlarımızın yüzü gözü hürmetine. Küçücük bebeklerimizin yüzü gözü hürmetine. Şu Gazze'mize Ya Rabbim Filistin'e yardım etsin. Açlıktan o küçücük bebeklerimiz hep ölüyor. Onun üzüntüsü de bana yetiyor yavrularım. Gece rüyalarıma giriyor benim onlar. Elimden bir şey de gelmiyor ama bolca dua ediyor, bolca dua ediyor. Allah'ım diyorum o İsrail'in o kendi bombaları kendi başında parçalansın. Netanyahu'nun başında patlasın o bombaları. Bir nasılmış görsün yavrum. Allah'ım tattırsın o Netanyahu'ya da ya Rabbim. Bunlara dua edek bolca ey mi yavrularım benim? Bir de ne diyeceğim yavrularım bak. He. Bir şey daha diyecektim. Aha böyle unutuyorum işte melek kuzularım benim vallahi. Yavrularım bir de şu, şu iki günlük dünyada ömrümüzün ne zaman biteceği belli değil yavrum. Onun için hiç kimseyle kötü olmaya gerek yok biliyor musun yavrularım? Herkesine iyi olmaya gayret eder. Bak başta zaten gelinlerimiz geliyor. Allah'ım gelinlerimize, bütün gençlerimize, yaşlılarımıza da güzel ahlak versin. Ya Rabbi hayırlı ömür versin. Gençlerimizi önümüzden eksik etmesin. Büyüklerimizi de önümüzden eksik etmesin. Ben de bak büyük kayınvalidem, kaynatam benim de vardı. Görümcelerim vardı. Kalabalık evdeydik yavrularım. Ama kötü olmaya gerek yok ki. Bazen bu kediyle konuşuyorum biliyorsunuz mu? Bu kedi diyor.
O pazarcık gelin gittiğim evde diyorum lavabo bile yoktu yavrum, elimizi yıkamaya lavabo yoktu, banyo yoktu, hiçbir şey yoktu ki. Böyle çağlarda şeylerde bulaşık yıkıyordum, ediyordum. Ondan ya Rabbi, ondan yavrularım benim ama çok mutluydum. O kalabalık ailede çok mutluydum vallahi yavrum. Şey bile yoktu, ocak bile yoktu ki hemen. Ama de yavrum benim çok mutluydum o evde, biliyor musun? Bak burada da çok rahatım, banyomuz, ocaklarımız, her şeylerimiz var. Ama bazen Buket'e diyorum ki Buket, mum yaktım da o evimi arıyorum, pazarcıktaki evimi arıyorum diyorum, mum yaktım vallahi yavrularım. Aşağı iniyordum, kömür koyuyordum, yemeklerimi onda yapıyordum. Ama yine bir of demedim. Niyeyse Allah beni bir mutlu etti ki oralarda yavrum. Bilmiyorum. Ya küçük müydüm? Bilmiyorum. Böyle mi? Artık tarif edemem ben size. Neyse yavrularım, elhamdülillah bugünlerimizi aratmasın, bugünlerimizden geri koymasın Allah'ım. Melek kuzularım, her şeyde mutlu olmaya gayret edin, değil mi? Vallahi hiç bak büyüklerinize saygıyı hiç eksik etmeyin. Bir bardak su verin o büyüklerinize, siz dua almaya bakın. Eğer güzel dua alırsanız yavrularım sırtınız yere gelmez. Bazı büyükler de var, Allah ömrünü uzun etsin, bir şey demiyorum. Aha böyle yağ yatır, bala batır, yavrum Allah'ım razı olsun senden. Allah'ım evlatların da senin evlat günü gör, gelinlerin de senin önünde dolansın diyen büyüklerimiz de yok. Ama e, güzel büyüklerimiz de var. Gençlere de iyice dua edin ki gençlerin de yüzünü güldürek yavrularım. Allah'ım bak ben gelinime, gelinime, iki gelinime de, hiçbir gelinimi de bu yanımdan mı ayırt etmem. Ne torunlarımı ayırt ederim, ne gelinlerimi ayırt ederim, ne damatlarımı ayırt ederim, ne çocuklarımı ayırt ederim yavrularım. Hepsi benim için aynı. Ne yaparsa hepsine de aynı vaziyette yapmayı isterim ben yavrularım. Onun için göreyim size, büyüklerimiz, yavrularım benim yaşımda olanlar, kurban olurum sizi veren Allah'a. Bolca gençlerimize dua eder. Aha bak gençlerimizin de gününü görüyor. Çok şükür bin şükür. Aha bu kedimi on altı yaşında aldım. Büyüttüm, besledim. Anam ahlaklarımı hep kendi aldı, yaptıklarımı aldı. Şimdi de ben onu nasıl bugüne getirdiysem şimdi de o benim önümde dolanıyor. Allah bin kere razı olsun. Evlat günü, torun günü, gelin günü görsün. Ben de öyle dua ediyorum. Hadi hepinizi de çok seviyorum Müfide teyzeniz. Bugünlük de bu kadar, <laughs> biliyorsunuz mu? <laughs> Allah'ım ömür boyu sizi de güldürsün yavrularım. Hepiniz gözümün önündesiniz sanki, biliyor musun? Yüz yüze konuşuyormuşum gibi. Hadi Allah'a emanet olun. Aha, öptüm yavrularım benim. Güle güle.